Sevgili ebeveynler, aile çocuğun ilk sosyal deneyimlerini edindiği yerdir. Anne babanın ruh sağlığı, birbirlerine olan davranış biçimleri, kendilerinin yetiştirilme tarzları, çocuk yetiştirirken sergiledikleri tutumla doğrudan ilişkilidir. Toplumumuzda sergilenen davranış biçimleri genellikle şunlardır. Baskıcı ve otoriter anne baba tutumu. Aile katı kuralcı ve disiplinlidir. Anne baba veya her ikisinin de otoriter tutumu karşısında çocuk nazik, dürüst, disiplinli, yardımsever ve dikkatli olmasına rağmen ürkek, çekingen, kendine güveni olmayan veya başkalarının etkisi altında kalabilen, korkak, kendi başına iş yapma yeteneği gelişmemiş bir yapıya sahip olabilir. Aşırı hoşgörülü anne baba tutumu. Bu tip ailelerde çocuk tek hükmedendir. Aile tüm hayatını çocuğun istek ve arzularına göre belirler. Aile çocuğa aşırı sevgi gösterir. Bütün tutumları dengesiz ve çocuk merkezlidir. Bu tip ailelerde çocuk ne derse o olur. Böyle ailelerde yetişen çocuklar bencil, sevgi arsızı, kural tanımayan, doyumsuz kişilik yapılarına sahip olabilmektedirler. Bu çocuklar ev hayatı ve sosyal hayatta geçimsiz, sosyal yönleri zayıf ve ben merkezci bir yapıya sahip olabilirler. Kararsız ve dengesiz anne baba tutumu. Bu tip aileler genellikle anne babanın iyi anlaşamadığı ve her iki tarafın da baskın karaktere sahip olduğu ailelerdir. Anne baba çocukla ilgili bir konuda birinin ak dediğine diğeri kara diyebilmekte, çocuk hangisine bakacağına, hangisine uyacağına karar verememektedir. Bu tip ailelerde yetişen çocuklar genellikle kararsız, her türlü etkilenmeye açık, tutarsız, çabuk karar değiştirebilen çocuklardır. Aynı zamanda duygusal açıdan zayıf bir yapıya sahip olmaları da mümkündür. Aşırı koruyucu anne baba tutumu. Çocuğun her zaman, her an kontrol altında tutulduğu, aşırı ilgi gösterildiği, zarar gelebilir endişesi ile sosyal çevresinin kısıtlandığı, çocuğun fikrinin sorulmadığı aile tipidir. Bu tip ailelerde yetişen çocuklar, aileye aşırı bağımlı, özgüveni olmayan, duygusal açıdan zayıf, sıkıştırıldığında başkalarına suç atabilecek yapıda olabilmektedir.
Çocuğun bu bağımlılık hali genelde ömür boyu sürmekte ve ailesinden gördüğü davranış biçimini çevresinden ve eşinden de beklemektedir. Mükemmeliyetçi anne baba tutumu. Bu tip aileler genellikle kendilerinin yapamadıklarını, yaşayamadıklarını çocuklarından bekleyen biraz egosu yüksek ailelerdir. Genellikle ben merkezci bireylerin oluşturduğu bu aileler çocuğun yaptığı işi beğenmez. Hep daha iyisini ister. Örneğin çocuk okulda yazılı sınavdan sekiz almıştır. Neden on almadın diye azarlanır. Bir süre sonra çocuk ne yapsam yapayım beğenmiyorlar diye her şeye boş verebilir. Ya da sürekli yetersizlik duygusu yaşayan çocuk hayatı boyunca çevresindeki herkesi mutlu etmek için çabalayıp durur. Bunun sonucu olarak da kendini aşırı derecede yıpratır. Destekleyici ve demokratik anne baba tutumu. Bu tür anne babalar çocuklarını destekler ama bunun yanında sınırlarını da koymayı ihmal etmezler. Ebeveyn ile çocuk arasında sözel iletişim kanalları açıktır. Onun gelişimine has özgün davranışlar göstereceğini bilir ve onlara uygun davranır. Ebeveyn, çocuğun aile içinde özgür bir şekilde gelişmesine, yeteneklerini en üst düzeyde açığa çıkarmasına ve kendini gerçekleştirmesine izin verir. Bunun için çocuğa yardımlarda bulunur. Çocuğun barınma, beslenme ve korunma gibi temel ihtiyaçlarını karşılamanın yanında ona sevgi ve saygı gösterir. Sevgi bir yaptırım aracı olarak kullanılmaz. Çocuğa aile içinde eşit haklar tanınmıştır. Fikirlerini açıkça ifade etmesi desteklenir ve bu konuda cesaretlendirilir. Destekleyici ve demokratik tutum gösteren ebeveynler çocuklarına değer verdiklerini onlara hissettirirler. Çocuklarına bu şekilde davranan eşler kendi aralarında da birbirlerine değer veren, birbirlerine saygı ve sevgi gösteren bir tutum içindedirler. Anne baba çocuklarına karşı olan davranışlarında ortak tutum içindedirler. Böyle bir ailede çocuklar küçük yaştan başlayarak sorumluluk almaya hazır hale gelirler. Onlara bir işi başarmanın zevki verilir. Başarısızlıkları cezalandırmak yerine neden başarısız olunduğu açıklanır. Başarıları ödüllendirilir. Fiziksel ceza uygulanmaz. Böyle sağlıklı aile ortamında çocuğa kendi başına karar vermesi ve bu kararın sorumluluğunu yüklenmesi öğretilir. Çocuklarınıza karşı destekleyici ve demokratik tutum içinde olmanız dileğiyle hoşça kalın.